Arkadaşlar ben Kaptan Amerika dövüştüm ben. İşte bu benim karakterim. Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün ne oynuyoruz arkadaşlar? Karhman oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Yani Spiderman gibi. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar burası şehir. Yani büyük şehir. Arkadaşlar. Aha bir tanesi yukarıda. Lan bizi ateş ediyor. Yukarıda bizi ateş ediyor. Dur onu fırlatayım. Lan. Geri gel. Ya nasıl geleyim ben de?
Gel. Gel okey. Dur.
Yani videodayım.
Tamam. Ne söylemişsin?
Evet arkadaşlar. Burası şehir. Herkes bizi ödemiyor arkadaşlar. Biz de attık. Her gün. Ha, de her gün. Ha dur bir saniye yukarıda bir şey gördüm. Ah uçuyor mu? Dur. Bunun kafası oluyor. Ha, herkes iki tane buldu. Hayır ne oluyor lan? Hı? Bakalım diyorum.
Lan arkadaşlar, lan ben nasıl öldüm? Lan arkadaşlar. Arkadaşlar ben diyor ki dev adam dönüşeceğim. Dev adam dönüş. Dev adam. İşte bak arkadaşlar. Lan iki tane kovalak. Lan. Lan arkadaşlar. Lan.
Ya arkadaşlar, siz kimsiniz bana yöneliyorsunuz?
Yani ya video ya, video bozmayın ya. Ah, iki tane kuru geldi. Ya anne. Ya anne bir susun. Evet arkadaşlar, iki tane koyuk da geldi. Dur. Lan kaçıyoruz arkadaşlar. Lan ba amına koyayım ne. Ağzını sıçtım seni. Ben bunu olmak işte dönüştüm ben. La arkadaşlar, bu telefona ne oldu? Lan bu beni öldürdü. Evet arkadaşlar, çok paralı. Bana Superman yazdım. Tamam, Superman. Evet arkadaşlar. Lan uçuyorum ben. Arkadaşlar bana bakın, uçuyorum ben. Bak uçuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bana bakın lan. Uçuyorum ben.
Uçuyorum ben lan arkadaşlar. Bu kuleye doğru gideceğim. Bak uçuyorum ben arkadaşlar. Aa, aşağıda ne yapıyorlar? Aşağıda savaşıyorlar. Neyse biz onlara boş verelim. Ah Hulk bir. Lan Hulk orada. Lan aşağı düşüyoruz. Orada savaş varmış. Ah orada savaşıyorlar. Ben de savaşacağım arkadaşlar. Hadi hız. Ben hızım. Arkadaşlar bu telefonu Dur selam diye ona dev adama. Selam. Amına koydum.